Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Beklenen haber geldi. Hafta sonu yağışlı hava geliyor. Türkiye'de birçok ilde kuraklık nedeniyle barajlardaki su seviyesi düşerken meteorolojiden dikkat çeken açıklama geldi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü yarın Trakya'dan başlayarak yurdun hafta sonu soğuk hava dalgası etkisine gireceğini açıkladı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü beş günlük hava tahmin raporuna göre yurtta yağışlı hava hafta sonu itibariyle etkisini arttıracak. İstanbul'un Avrupa yakası ile birlikte Trakya bölgesinde bu gece yarısından itibaren yağışın etkili olması beklenirken sağanak yağışın da yarın akşam saatlerine kadar sürmesi öngörülüyor. sekiz Ocak Cumartesi günü haritalı hava tahmin raporuna göre Marmara'nın tamamı ile birlikte Ege bölgesi ve İç Anadolu ile Karadeniz bölgesinin birçok ilinde sağanak yağışların etkili olacağı bekleniyor. Ardahan ve Bayburt'a kar geliyor. dokuz Ocak Pazar günü Ardahan ve Bayburt'ta kar yağışı etkili olması beklenirken yurdun birçok yerinde de kar yağışlı havanın etkili olması bekleniyor. Güneydoğu Anadolu bölgesine ise parçalı bulutlu hava hakim olacak. Yeni haftada yani on Ocak Pazartesi günü ise Elazığ, Tunceli, Bayburt ve Ardahan illerinde kar yağışı etkisini sürdürecek. Trakya ve İstanbul ile birlikte yurdun iç kesimleri ve Karadeniz bölgesinde sağanak yağış etkili olacak. on bir Ocak Salı günü yine yurtta sağanak yağış etkisini sürdürecek. Akdeniz bölgesinde Antalya ile Burdur başta olmak üzere Ege bölgesi ve İç Anadolu, Karadeniz, İstanbul ve Marmara'da yağış etkili olacak. Doğu Anadolu'da Salı günü kar yağışı Ardahan, Kars, Erzurum, Erzincan'da etkili olurken Bayburt ve Elazığ'da kar yağışı görülecek. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.